Tamam, fazla kıpraşma orada.
Nasıl kıpraşmayayım, bana gaz sıkıyor.
<laughs> Emmoğlu aynı James Bond gibisin. Evet, Minecraft Hardcore oynuyoruz. altıncı bölüm. Yanımda Sezer var. Şöyle evin penceresinden bakalım. El salla.
Abi ne kadar ne kadar samimiyetsiz bir giriş ya.
<laughs> Arkadaşlar Mert abi samimiyetini kaybetmiş. Bunlar...
Arkadaş dalga geçmiyor. Adam doğru söylüyor.
Ya.
Nerede o eski?
<laughs>
Girişi. <clears throat>
Öyle mi gireyim artık Sezer?
Bence öyle gir ya. Sana yakışıyordu. Hani ben ama ben ben Sezer demem.
Öyle mi diyorsun?
Bu da Sezer'di.
Tamam, bu da Sezer derim bundan sonra. yedinci bölüme öyle gireriz. Sözüm olsun. Evet arkadaşlar, bu bölüm kütüphane yapacağız. Sonra da Nether'a gideceğiz. Zırhlara enchant basıp. Öyle işte. Video dışında biraz şurada derme çatma, ağaç toplayıp bir şeyler yaptım. Şimdi buna önceki bölümde topladığımız şeylerden bir tane enchant masası ve kitaplık yapmamız lazım ki. Ve bunlar nasıl yapılıyor <laughs> ben bilmiyorum. Onun için telefondan bakacağım. Heh, şöyle kağıt yapıyoruz.
Ah.
Ne oluyor ya? Sezer, üstüne deri var mı?
Ben deri bakayım sandığımda olması lazım. Senden çalmıştım birkaç tane.
Onları bana getirebilir misin? Burada şimdi arkadaşlar millette burada bir sürü şey var. Heh, kitap. üç tane kitap, üstüne altına şey koymamız lazım. Önce bir şu öbür dandini dindonu yapayım. Tamam. Ne haber? Ne bekliyorsun lan kapımın ağzında? <laughs> Yemek mi istiyorsun?
Yo.
Sana... Ha tamam. O zaman al.
Evet.
Al. Sana ekmeklerimin yarısını atayım.
Bu ekmekleri sana ben vermemiş miydim zaten?
Allah, hatırlamıyorum onu. Ayrıntılar...
Diye hemen etkileşim.
<laughs> Dur.
Ben gidiyorum a- şey bulacağım ya, elma falan bulmam lazım benim.
Sen
Kendime bir jilet yapayım.
elma falan bul. Ben de buraya bir sürü kitaplık dizeyim. Bu arada bu demirleri artık kaynatmamız lazım herhalde. Aynen. Burada demirler kaynasın. Kömürün yok değil mi? yedi tane de kitaplık yaptım. Kitabın var mı daha? Yoksa odunum mu bitti? <laughs> Gözlerim görmüyor. Oğlum değişik sesler çıkıyor evin yanında ya. Şurada arılar arkadaşlar. Evimin yanında arılar yetişti. Ne kadar bereketli. Ay çiçekleri yüzünden galiba.
Ha, sana bir şey geldi.
Ne? Ağacımı neden kırıyorsun?
Buduyorum. Şekil veriyorum. Nasıl olsa eski haline gelecek.
Ama he, bak burada arılar da var. Aa, buraya bal kovanı. Neyse. Bu giriş bölümünü fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü artık Nether'ın yolları daşlı arkadaşlar.
Keşke elma nasıl bulunacağını önceden bir...
Araştırsaydık değil mi? Hiçbir şey yapmadan oyuna giriyoruz. Bence
Galiba şey yapacağız ya. Ağaçları kesip kendi kendine mi düşmesini bekleyeceğiz?
Bence elma ile ilgili bir şeyimiz yok ya. Bence hallederiz elmasız.
Altın elmasız mı gideceğiz?
Hı hı.
Altın elma yalnız ateşten koruma veriyor. Allah, ölüyordum.
Yani ateşten korunmanın bir yolu ne biliyor musun Sezer? Ateşe düşmemek. Kendime şurada ok yay yapacağım.
Hı, yayımızı yaptık. Ay, lapis lazuli alayım yanıma bir sürü. Enchant basacağız zırhımıza, silahımıza. Şimdi üstüme atkı koruması ne ya? Bir yayıma basacağım önce. Kırılmazlık bir bence yay için gayet güzel bir şey. Kırılmazlık var, koruma iki var. Koruma iki bastım. Kırılmazlık da yanında bonus geldi, hediye. Kaç level kaldı? on altı levelim var. Tamam. Pantolumuza bir şeyler basalım. Koruma iki bastık. Aa, bu arada ben on dört level şeye basıyorum ama levelim çok az gidiyor ha.
Niye? Ve nasıl?
Bilmem. Ben de farkında değilim. Atkı koruması ne? Bastım. Aa, patlama koruması veriyor. Baltaya artı basmak çok bir işe etki etmiyormuş, onu öğrendim.
Abi lapislerim...
Altın ayakkabıya da basayım.
Abi lapisleri şeye koymuşum, sandığa koymuşum.
Gel gel, bende var. Gel gel, içine bıraktım. Al bunları. Ben de sana şey yapmaya gideyim. Hem biraz ağaç toplayayım şuradan.
Bunlara basıyoruz da bence çok bir etkisi olmayacak.
Yani çok bir etkisi olmuyor zaten. Koruma falan bile vermiyor adam akıllı. Yani
Artı armor artıyor hepsinde. Hepsinin armoru arttı.
arttı mı? Bende de arttı, çok artmadı. Neyse, çok dert değil ya, hallederiz bir şekilde. Şimdi bizim için önemli olan bazı şeyler, bir tanesi altın. Diğeri de orada dikkatli oynamamız. Hani bir hata, yanlışlık yapmamamız. Diğer önemli şey ise yemeğimizin çok olması. Ben kendime şey de yaptım. Sal. Sana da yapayım bir tane sal. Gel.
Ya.
Bu salın şey mantığını biliyorsun değil mi?
Ne iş?
Nether'da su koyamıyorsun. Yüksekten düşeceğin zaman sala binerek atlıyorsun ya da Enderman'e bindiriyorsun. Al bu da kalkanı.
Biz bunu yapabilecek miyiz?
Yani kanka bilmiyorum. <laughs> Tepede üstüne oturunca yapın, aşağı salla düşersen bir şey olmuyor diye biliyorum.
Ama oturman lazım galiba.
Ya işte o kadarını bilmiyorum. Hadi gidelim mi? Hazır mısın?
Hadi.
Oh, çok korkuyorum. Dur bekle bir, gitmeden önce. Bir dur bir dur bir dur.
Ne oldu ya?
Video devam ediyor mu onu kontrol edeceğim. Ediyor. Tamam. Hadi. <laughs> Hadi. Allah. <laughs> Evet.
Allah geri gidiyordum.
Dur şimdi.
Selamın. Neyse.
Selamun aleyküm reisler. Biz geldik. Nereye gittin lan hemen?
Nasıl gidiyoruz?
Aa, keşke altınları alsaydık. Bende yedi tane altın var.
Tamam var bende on beş tane yeter ya.
Öyle mi diyorsun? Evde boşuna altın pişiyor. Alıp geleyim mi iki saniye ya?
Ya boş ver ya.
Nereye gittin oğlum? Oğlum biz nerede doğduk? Ne kadar illet bir yerde.
Ha ben altın, altın giymeyi unutmuştum ben. Gel.
Bu arada şuranın şeyini al.
Altın giymemişsin.
Ayağımda.
Ha ondan mı bastın?
Aha. Şey sen şey yap, koordinat al, koordinat al.
Hadi gidelim. Aldım. Senden alsana, video var sende ya. Bir F üçe bas çık.
Tamam, bastım. Evet arkadaşlar, buradan sonrasının süresini tutuyorum. Nether iki bölüm olabilir.
Ya hiçbir bölüm <laughs> olmayabilir.
<laughs> Aa bak, piglingler işte, bunlar altın verince bizim dostumuz oluyor.
Dostumuz olmadı. Bir şey veriyor olması lazım bize.
İster misin kardeşim? Al.
Ne verdi?
Ama onun bir bedeli var.
O bu altına bakıyor. Bir şey.
Tamam verecek şimdi.
Ateş topu verdi. Al. Bir tane daha altına.
Bana Blackstone verdi. Ne işe yarıyor Blackstone?
Bilmem. İşte altın. Heh. <laughs> Oğlum altına çok salak salak. <laughs> Şuna ne verdin?
Bundan ya bizim bundan bir şeye ihtiyacımız yok bu arada ya, gidelim.
Ender gözüne ihtiyacımız var da neyse hadi gidelim. Bizim şimdi ne bulmamız gerekiyor biliyor musun?
Onu alırız.
Fortress mı ne arkadaşlar, yanlışım varsa düzeltsin. O tarz bir şey var arkadaşlar.
K- Kale var bir tane kale.
Aynen kale var. O kaleden bulmamız gerekiyor. Ee, o kaleyi bulmamız lazım. <laughs>
Şimdi buraya su, su konmuyor mu şimdi buraya?
Konmuyor kanka. Su direkt buhar oluyor. Ondan dikkatli gitme. Bak bunlar hep altın. Ama bence burada zaman harcamayalım hiç. Dedim adam <laughs> direkt. Selamun aleyküm. Aa bu zombi lan.
Altın altındır abi, alacaksın altın.
Aynen. Gel.
Tamam gidelim.
Buradan değil. Bu aşağısı lav zaten. Sakın düşme. Oğlum çok korkunç ya.
Kayıt.
Ben gerildim şu an. Lava düşerim diye de korkuyorum. <laughs>
Bir şey yok, bir şey yok.
Mouse'u şu an hiç rahat tutamıyorum mesela biliyor musun? O yüzden ürke ürke oynuyorum derken yine geldik bir çıkmaz yola. Bu nether taşları kolay kırıldığı için şuradan şöyle çapraz bir yol yapabiliriz kendimize. Buradan düşsek bir şey olur mu? Olur, altımız lavmış. Biraz da böyle geriye doğru gidelim. Buranın altına. Yani şey işini deneyebiliriz burada. Şu sandala oturup gidebilirim sanki. Ya da Sezar atlayıp altıma sandal koyabilir miyim?
Ben bir dene bakayım.
O şeyi bende görüyor musun? Sen nasıl indin? Dur bakayım deneyeceğim.
Büyü yaptım.
Oo büyücü. Yaptım.
Abi kolaysa sen yapıyorsan ben hala yaparım. Buradan aşağı atlıyorum ben.
Bundan nasıl ineceğiz?
Ne?
Nasıl iniyoruz? Ha. Tamam. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Biz ne tarafa gideceğimizi nasıl bulacağız ya? Burası hiç biz...
İşte geri dönüşümüzü kaybetmememiz lazım. Ben Minecraft el kitapçığı okudum. Ne yapmamız gerektiğine dair.
Abi geri dönüşü kaybedebiliriz.
Diyor ki arkanızda şey bırakın diyor. Evet.
Geri dönüşü kaybedebiliriz. Problem değil. Bende o şey var, obsidyen var.
Bende de var. Bu aşağıda bir şey yok gibi. Şuradan gidelim. İşte bu bulma kısmı biraz sıkıntılı, anladın mı?
Abi hemen buluyorlar ya millet. Nasıl?
Ya ne bileyim oğlum. Bir tekniği vardır herhalde. Biz burada kaybolacağız büyük ihtimal. Kaleyi bulana kadar.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Yeni bir labirent macerası. Bu arada arkadaşlar o videoyu izlemediyseniz hayran haritası videosunu izlemeyi unutmayın. Burası çok geriyor insanı be.
Yok.
Bu ne böyle?
Oğlum burası aslında normal dünyadan daha güvenli.
Değil mi? Hiçbir tehlike yok, bir şey yok. Sadece arada lavlar yüzüyor. Bu arada direkt Pigling'lerin yanında doğmamız bizi izleyicilerimizin ve D C'de takip eden insanların kurtarmasına sebep oldu. Bu arada kaybolduk Sezer. Farkındasın değil mi?
Ne, nasıl kaybolduk?
Neredesin, beni görüyor musun?
Aa yavru piglin. Yavru.
Evet onları ben de gördüm de. Şu an kaybolduk. Neredesin? Birbirimizden ayrılmamamız lazım.
Abi bir şey patlatıyorum.
Ha tamam, adını gördüm.
Sese gel. Neyse tamam.
Oy buradan uçurum var. Neresinden gittin? Ha buradan gittim büyük ihtimal.
Ben taşla yol yapıyorum. Taşları takip et işte.
Ha tamam. Gördüm seni.
Aa bak.
Aa, Ghost.
Bu gaz mı? Nerede?
Ağlayan vardı ya, sesini duydum vallahi bir yerden. Aa, ortam yeşil oldu, bir garip oldu. Ne oluyor lan?
Bak bu bu buna yön gösteriyor diyorlar ama o kadar. Başka bir şey bilmiyorum hakkında.
Enderman var.
Ta bakma suratına.
Sakın. Öldüremiyorsun.
Abi saygılar abi.
Abi saygılar.
Abi saygılar sevgiler.
Ver elini öpeyim abi.
Abi kravatını sık kravatını. Hayır burada da koşulmuyor.
Oğlum o kadar. O kadar yakında olma. Aa, iskelet sana.
Biri ok attı.
İskelet.
Ha, vur onu sen.
Tamam. Bunların okları bana lazım.
Sanırım nereye gideceğimizi buldum.
Nereye?
Karşıya bak.
Aa, bir tane çubuk var. Ama oraya buradan gitmememiz lazım.
Evet.
Oradan yol yaparak gidersek çok büyük sıkıntıya düşeriz. E, bir sürü çubuk var burada. O çubuklar lan mı acaba?
Evet.
Aa, bir tane daha bundan.
Karşıda da var. Oh.
Bak burada bir sürü Enderman kesiyorlar. Ben izlemiştim video.
Niye burada?
Çünkü burada Enderman'ler çok spamlı oluyor.
Ölüyordum. Sen nasıl indin oradan aşağı?
Ah.
Arada pantolonumu kontrol edeyim.
Sezer bana yardımcı olabilecek mi?
Niye öldün mü?
Ölmedim de. Neyse, gerek kalmadı.
Tamam gel.
Burada koymana gerek yok ya. Hızlı koşabiliyorsun diyordum. Yine geldik bu yavaş koşulan <laughs> yere. Oğlum ben çok geriliyorum ya. Öleceğim diye. Dur yemek yiyeyim.
Ben artık gerilmiyorum ya. Bir rahatlama geldi bana.
Geldi mi? Oğlum.
<laughs> Piglin'e bak.
Kardeşim altın ayakkabımız var.
Oy, oy.
Lütfen. Sen niye pantolon yaptın? Rahat mı tutuyor alttan?
Ben yapmadım. Yapmadım çünkü ben buldum.
Ha.
İskelet kestim ondan düştü.
Hmm. Nereye geldik oğlum biz? Yine şu huylu huyundan vazgeçmez arkadaşlar. Geçenlerde arkadaşlar Sezer Twitch yayınına katıldı. Facecam açtı. Neler kaçırdınız? Discord'umuzu takip etmeyi unutmayın. Linkler sol aşağıda akıyor.
Ah! Tamam iyiyim.
Ne oluyor lan?
Bir şey yok.
Yok mu burada bir şey?
Yok.
Sonsuz uçurum.
Evet altın burada bulmak çok kolaymış zaten. Evet onu da fark ettim bu arada.
Ama ilk girer girmez Piglin geldi ya mesela karşımıza. Onlar direkt saldırırdı, anladın mı? Bir de bunlar çok vuruyor.
Saldırsın. Bir, ya bir tane piglin görmeyiz ya.
Çok vuruyor, çok vuruyor. Bakalım çoğu arkadaş dedi ki elmasla şey altınla şey aa demirle giderseniz <laughs> aynen demirle giderseniz ölürsünüz dediler.
Evet.
Onlara bir sığırın kolay yetişmediğini göstermek istiyoruz arkadaşlar.
Zaten ya bu nasıl bir tabirdir ya?
<laughs> Devam et hadi. Kaz. Çok korkunç. Buradan gitmeyelim ya.
Biliyor muyuz?
Ne var? Hiçbir şey yok ki. Bence ne yapalım biliyor musun? Geri gidelim. Ee, o yavaş yürüdüğümüz yer var ya, orası bir yerlere bağlanacak. Çünkü burası hiçbir yere bağlanmıyor.
Ya bunun bir katmanı falan yok mu acaba ya? Biz böyle belki alt kattayız, üst kattayız.
İşte onu diyorum ya.
Kesin.
Buradan ilerlememiz lazım bizim. Çünkü demin o işaretler vardı.
Gel.
Geri döneceğiz. Neredesin? Oğlum nereye gittin gene?
Aa! Bir şey sıkıyor. Yardım et!
Ol- Oğlum görmüyorum seni.
Yardım et! Yardım et!
<laughs>
Tamam kurtuldum.
Heh. Oğlum uzaklaşma uzaklaşma.
Abi
Burası iki tane zombiyle dövüşeceğim bir yer değil.
bana bir şey sıktı.
Ne sıktı? Bu da abisi de şikayet eden çocuk gibi abi bana vuruyorlar abi.
O, o büyük düş. Abi bana vurdular, yardım et. Bak tam şuraya geldiğim sırada ateş etmeye başladı bana.
Gastır.
Tam burada. Şöyle gidelim ya o zaman.
Şu tepede bir mavi ışık yanıyor ama.
Gel gel inelim aşağı.
Şimdi o arkadan sen geldin zaten. Oradan geldik. Gel gel beni kaybetme. Oğlum biz çok saçma yerlere gidiyoruz var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Bir şey bulmamız.
Abi şu ormandan bir çıkalım ya. O tarafa gitme gel. Sen yanlış tarafa gidiyorsun.
Hı, geliyor.
Oradan geldik zaten. Nereye gittin? Ha.
Buradayım.
Arkamdaymış daha. Ben, ben de ona doğru koştuğumu sanıyordum. Gel. Buradan gidelim. Sen demedin mi bu bataklık olan yerden gidelim diye?
Nereden?
Ha orası burası işte.
Tamam da sen neredesin şu an? Ben seni bir görebilsem.
Oh yine mi kaybettin beni? Az önce yanımdaydın.
Ben şu an çok doğru bir yerden gittiğimi hissediyorum bak.
Hayır abi. Olduğun yerde dur.
Durdum.
Şimdi koordinat ver.
Veriyorum. üç yüz dört otuz altı Z'si. altmış yedinci de yükseklik.
üç yüz dört otuz altı.
Aa!
Ne oluyor?
Sezer!
üç yüz dörde geldim.
Aa!
Ne oluyor abi?
Aa! Vuruyor!
Ne vuruyor?
<laughs> Gelme! Aa, yanıyorum. <laughs> Ah!
Gelmeyeyim mi geleyim mi?
Piknikler saldırıyor.
Niye saldırıyorlar abi?
Yemek! Yanıyorum.
Aa domuz gibi bir şey saldırıyor bana da.
O saldırdı bana da. Tamam, söndüm.
E, geliyor bu geliyor.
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 Neredesin?
Yardım et. Yardım et.
Neredesin?
Abi sen bana gel. O şey var ya ben yere taşlar koymuştum oraya gel. Abi ben sana koordinat veriyorum. Ya üç yüz yirmi altıdayım ben. Ha sen misin?
Ha, gördüm seni, dur.
Beni gördün de bana şey sıkıyor.
Tamam, fazla kıpraşma orada.
Nasıl kıpraşmayayım, bana gaz sıkıyor.
<laughs> Emmoğlu aynı James Bond gibisin. Yok.
Orada şey var, domuz var.
Evet, ben de farkındayım. O yüzden buradan gideceğiz.
Kesebilir miyiz onu? Çok zor olmasa gerek.
Ya i-, iki kalp vuruyor.
Bir tane domuzu keseriz. Karşıya geçeceğiz bence.
Evet, karşıya geçeceğiz de bunu nasıl yapacağız? Gel şuradan yapalım.
Tamam buradan yol var mı zaten?
Hı hı. Ay ay, bu videonun editlemesi ömür sürecek, ömür.
Evet çünkü hiç bilmediğimiz bir yerde keşifteyiz abi. Keşif videosu yani. Yapacak bir şey yok. Biz Nether'a ben... Nether çok değişmiş abi bir de böyle değildi ki.
Videoda sorun çıkmasın da başka bir şey istemiyorum.
Videoda sorun çıkarsa kovulursun abi.
<laughs>
Bu saatten sonra.
Evet, bu kadar gezdikten sonra. Sen kayıt alıyor musun?
Sen... Yok.
Başlatsana.
Şimdi O B S açamam ya.
Ne olur ne olmaz ya.
Aa burada bir şey bulduk.
Aa, bulduk. Bulduk.
Bulduk galiba.
Bulduk.
Karşıya nasıl geçeceğiz? Nereye gittin?
Aa dur.
Nereye gittin?
Dur. Oğlum ben hiç kazmadım. Gastor'la görmüyor musun?
Kaç!
Nereye sıktı? E sen de aynı yere gidiyorsun.
Abi ateş etme.
Bana kaç dedi, sen de oraya gidiyorsun.
Benim demek istediğim neydi biliyor musun?
Tam böyle.
Şu duvarın içinden gidelim.
Aa bak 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 aradığımız şey orada. Kırmızı kırmızı yanıp yanıp dönüyor. Dönüp dönüp duruyor.
Hayır nerede? Aa, evet!
Bak.
Ondan yapmamız lazım. Hı, kazalım.
Abi çok az kaldı.
Ay sana vuruyordum.
Başarabiliriz.
Evet.
Bunları aldık. En azından End'i göreceğiz.
Burada ölmezsek eğer bu yaratıkla. Bak Sezer, siyah iskelet var ya. Ona sakın vurma.
Evet.
Sakın.
E, o bana vuracak ama.
Evet kaç. Blok koy. Kaç.
Tamam.
Ha, burada yol bitti.
Abi buradan sonrası Minecraft kuralları geçerli.
Evet. Olası gast için elimde yayımla bekliyorum Sezer. Hiçbir işe yaramayacak ama.
Abi bana top atarsa ben gideceğim ki aşağı.
İşte eline kayıyı al. Zıpla.
Abi aşağısı lav.
Çabuk ol o yüzden hızlı hızlı koy da aşağı öne doğru. Üçlü üçlü yapma. <laughs> Çabuk.
Ha, öyle öyle düş öyle düşmeyiz diye düşündüm. Sen çok yakından gelme sen. Sıkıntı olursa ben geri kaçabilsem.
Ben senden önce fıyarım zaten, sen merak etme. Blaze'ler bize bakıyor, devam et. Çabuk oğlum çabuk, bak bu araya. <laughs> Koy artık şunları.
Tamam tamam sıkıntı yok, geldik. Buradan sonra ben atlarım zaten. Atlama mesafesine geldim.
Berbat bir kale gelişimini yaptın. Ben de alayım. Heh tamam. Tamam kaleye girdik. Oy bölümü burada bitirelim mi? Lan!
Aa! Çık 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 çık.
Çabuk gir! <laughs> Bölümü burada bitirelim mi? Dur şurayı kapatayım da. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, diğer bölümde bu kaleyi yağmalayacağız. O yüzden şimdilik <laughs> başka oyunlarda ve başka videolarda tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileğiyle.